Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. SUPARA T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümleriyle devam ediyoruz. Sınav sorularına küçük bir dokunuş test iki. Arkadaşlar birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda diyor ki iki ardışık ya da üç pozitif tam sayının kareleri toplamına eşit ise eşit olan sayılara ne diyormuşuz? Kardeşlik sayılar diyoruz. İşte burada örnek vermiş. altmış bir beşin karesi ile altının karesi ardışık iki sayının kareleri toplamına eşit. yirmi dokuzda ikinin karesi, üçün karesi ve dördün karesi olduğundan altmış bir ve yirmi dokuz sayıları birer kardeşlik sayı olduğunu söylüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kardeşlik sayı değildir diyor. Bakalım. beş sayısı arkadaşlar birin karesi ile ikinin karesi şeklinde yazıldığı için olabilir. Biraz rengi değiştirelim. Şu renk güzel değil. Kardeşlik sayıdır. on üç sayısı ikinin karesi ile üçün karesi şeklinde yazıldığı için bir kardeşlik sayıdır. on dördün e, durumuna bakalım. birin karesi, ikinin karesi ve üçün karesi şeklinde yazıldığı için üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört, on üç, birin karesi de toplamda on dört olur. Ee, arkadaşlar kırk üç herhangi bir sayının karesi şeklinde yazılamaz. elli sayısına bakalım. elli sayısı üçün karesi, dördün karesi ve beşin karesi şeklinde yazılabilir. dokuz, on altı, yirmi beşin toplamı elli sayısına ulaştırır bizi. D şıkkı kardeşlik bir sayı değildir diyoruz. İkinci soruyla devam ediyorum. P bir asal sayı ve N bir doğal sayı olmak üzere P çarpı N eşittir beş üzeri P eşitliği veriliyor. P artı N toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada beşin katı olmuş. Yani P çarpı N beşin katı olması gerekir ki beş ile bölünebilmesi gerekiyor. Yani sağdaki ifade beşin katıdır. Dolayısıyla ben buraya en küçük beş asal sayısını vermek zorundayım ki n'i bulabileyim. O zaman beş çarpı n eşittir beş üzeri beş ifadesi şeklinde olmuş olur. Her tarafını beşe bölersem şuradan sadeleştirmeleri yapıyorum. beşe böldüm, beşe böldüm. N eşittir beş üzeri beş bölü beş şeklinde olur. Hatta şu şekilde olur. Bunu yukarı gönderirsem arkadaşlar n eşittir beş üzeri dört ifadesi. beş üzeri dört de altı yüz yirmi beşe eşitti. P sayısını da beş seçmiştik. Toplamda beş yüz otuz ifadesine ulaştırdı bizi. Cevabımız E şıkkıdır.
Hemen üçüncü soruyla devam ediyorum. Diyor ki bu işlemin sonucunda A çarpı B kaçtır? Arkadaşlar çözümleme yapıyorum. Buradan yüz A, on A da buradan yüz on A yaptı. on B, bir B buradan on bir B artı C buradan bir tane C var eşittir. Toplamda beş yüz artı on C artı B ifadesi arkadaşlar. Şu B'yi bu tarafa atarsam yüz on A artı on B kalır. Şuradaki C'yi de öbür tarafa atarsam beş yüz artı dokuz C ifadesine ulaştırdı bizim. Şimdi burada beş yüz, bu tarafta beş yüz var. Bu tarafta da yüz A ve on B var. Bunlara değer vererek bu işleme devam edelim arkadaşlar. A'ya dört dersek dört yüz kırk olur. B'ye de altı dersek altmış olur. dört yüz kırk, altmış daha beş yüz yapar. O zaman buradan C sıfır gelmiş oluyor. Zaten C sıfır olabiliyor. Sonda olduğu için başta olmadığından dolayı sıfır gelme durumu vardır. O zaman C'ye de sıfır dedik. A dört, B de altı çarpım yirmi dört cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü soru diyor ki her n pozitif tam sayısı için işlemi n eşittir n çarpı n artı bir, n artı iki, n artı üç biçiminde tamamlanmış. İşlemin sonucu kaçtır? Şurada dikkat ettiğimiz durum arkadaşlar kare olduğu için dört defa artırmamız gerekiyor. Yani kenar sayısı kadar artırmamız lazım. O zaman dokuzu kenar sayısı kadar artırırsam ne olur? dokuz çarpı, hatta biraz şuradan yazayım ki yer olsun. Nereden yazayım? Nereden yazayım? Şuradan. dokuz şöyle arkadaşlar. Evet. dokuz dokuz çarpı on çarpı on bir çarpı on iki demem gerekecek. dört artırdım. dörde kadar. dokuz, on, on bir, on iki. sekizi de on bire kadar artırmam gerekecek. sekiz çarpı dokuz çarpı on çarpı on bir bölü yediyi de yedi çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı on. Şimdi buradan arkadaşlar gereken sadeleştirmeleri yapalım. Ortak çarpan parantezine alabiliyorum. dokuz, on, on bir, dokuz, on, on bir. Şuradan dokuz, on, on bir, dokuz, on, on bir. O zaman dokuz, on, on biri dışarıya alıyorum. dokuz çarpı on çarpı on bir parantez içinde on iki eksi sekiz kaldı. Öbür taraftan da yedi çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı on.
Sadeleştirelim arkadaşlar. Kimler gidecek? dokuz onlar gidecek. dokuz gitti. on gitti. Peki şurası ne oldu? Şurası dört oldu. on bir çarpı dört bölü yedi çarpı sekiz kaldı. Şuradan da gereken bir sadeleştirme var. Onu da yapalım. dört, sekiz, iki kaldı. Yani on bir bölü on dört ifadesi oldu. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyorum. N bir tam sayı olmak üzere yetmiş bölü n ifadesi bir asal sayıya eşitse dikkat ediyoruz. Buna göre n'in alabileceği değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yetmişin asal çarpanları kimdir arkadaşlar? yetmişin asal çarpanları yedi, beş ve ikidir. Demek ki n yerine öyle ifadeler yazmalıyım ki beni bu sayılara ulaştırması gerekiyor. Şimdi beni bu sayılara ulaştıran yetmişin bölenlerine bakıyorum. O zaman yetmişin bölenlerinden hemen bakıyorum. Bir kere on. on yazarsam yedi asal sayısına ulaştırıyor. Evet. on dört yazarsam beş asal sayısına ulaştırır. otuz beş yazarsam arkadaşlar iki asal sayısına ulaştırmış oluyor. Aradığım sayılar da bunlardır. Ve bunların toplamını istiyorum. on, on dört ve otuz beş arkadaşlar. Bu da ne yapar? kırk dokuz, elli dokuz. Cevabımız elli dokuz E şıkkıdır. Altıncı soru. dört basamaklı A B A B doğal sayısı rakamları toplamının üç yüz üç katına eşit olduğuna göre A çarpı B kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bunu çözümleme yaparken bizim işimize yarayabilecek en güzel şekilde açmamız gerekir. Ben buraya şöyle desem, yani şu A B sayısını A B sıfır sıfır A B şeklinde yazarsam, dolayısıyla burası ne olmuş oldu? yüz A B artı bir tane de A B olmuş oldu. Eşittir. üç yüz üç çarpı rakamları toplamının iki katı. Rakamları toplamına bakalım. iki A artı iki B'dir değil mi? İki parantezini alırsam A artı B kalmış olur. Buradan A artı B'dir. Dolayısıyla ben hemen şuradan yüz A ile yüz A B ile bir tane A B'yi toplarsam yüz bir A B sayısına ulaştırır beni. Buradan da altı yüz altı çarpı A artı B'dir. Şimdi buradan gereken bir sadeleştirmeleri yapalım. yüz bire bölsek, yüz bire bölsem A B sayısı altı A artı altı B'ye eşit olmuş oldu. Direkt dağıtma özelliğini de kullanarak yaptım. Şu kısım on A, altı A çıkarsak dört A kalır. Eşittir. Buradan altı B'den şu B'yi çıkartırsam arkadaşlar beş B kalır. Eğer o çözümlemeyi anlamadıysanız bunu bu şekilde de düşünelim. Daha rahat olur.
Şimdi buradaki ifadenin birbirine eşit olabilmesi için bunun beş, şunun da dört olması gerekir. İkisinin çarpımını istiyor. Şu dört çarpı beşten cevabımız yirmidir. D şıkkı. Evet, yedinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki A, B ve C faktöriyel çarpımı şeklinde verilmiştir. Aşağıdaki sıralamalardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar faktöriyel kavramı bu şekilde bir ifadeler verilirse şuradaki rakamları topluyorum. beş ile beşin toplamı on yapar. dört ile altının toplamı on yapar. üç ile yedinin toplamı da on yapar. Eğer toplamları sabit ve eşit oluyorsa sayılar birbirine en yakın olanlar en küçüktür. O zaman C en küçük olmuş olur. Birbirine en uzak olanlar ise çarpımları en büyük olur. Demek ki A da en büyük olur. B'ye de ortada kalmak düşer. Cevabımız E şıkkıdır. Evet, sekizinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. A bölü B, B bölü A, A bölü altı büyükten küçüğe doğru sıralanmış üç tam sayıdır. Bunun altını çiziyoruz. Tam sayı olduğu kesinleşmiş o zaman. Ee, buna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A bölü dört büyüktür. B bölü A'dan, o da büyüktür. A bölü altı. Bu şekilde büyükten küçüğe doğru sıralanmış. Şimdi ardışık olarak sıralandığına göre, ardışık olarak sıralandığına göre üç tam sayının durumudur bu. O zaman A bölü dört sayısı A bölü altı sayısının farkı her zaman ikidir. Ardışık sayılarda böyle bir durum vardı. Bir atlayıp diğer sayılarda mesela diyelim ki bir ile üç arası, üç ile beş arası gibi düşünürseniz fark her zaman ikidir. Şimdi arkadaşlar bunun paydasını eşitlersem, bunu üç ile bunu iki ile genişletecek olursam A bölü yirmi dört, pardon A bölü on iki olacak. A bölü on iki eşittir ikiden A buradan yirmi dört olur. Gelip yerine yazarsam A bölü dörtten o zaman ne olmuş oldu? altı bölü altı büyüktür B bölü yirmi dört, o da büyüktür. altı bölü altı, yirmi dört bölü altıdan dört olur. Demek ki B sayısı altı ile dört arasında bir şeydir. yirmi dörde bölündüğüne göre demek ki B sayısı yüz yirmidir. yüz yirmiyi dörde bölersem beş olur. B sayısı da beş olur. Yani bu e, sıralamamız nasıl oldu? Nasıl oldu? dört, beş, altı olmuş oldu. B sayısı da yüz yirmi oldu. A sayısı yirmi dörttü. yüz yirmi, yirmi dört ikisinin toplamını istiyordu. yüz kırk dört. Cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu soru arkadaşlar.
dokuzuncu soruyla devam ediyorum. dokuz faktöriyel, sekiz faktöriyel ve yedi faktöriyelin farkını vermiş. O zaman en küçük olana biz eşitleyelim bunu. yedi faktöriyel yapalım. dokuz faktöriyeli dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde açarız. sekiz faktöriyeli sekiz çarpı yedi faktöriyel. Diğeri zaten yedi faktöriyeldir. Bölü dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel. yedi faktöriyel parantezini alırsam dokuz çarpı sekiz eksi sekiz eksi bir kalır buradan. Buradan da yedi faktöriyel çarpı sekiz çarpı dokuz. Şu yedi faktöriyeller gitti. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş ikiden dokuz çıkarıyoruz. Bölü yetmiş iki sayısını arkadaşlar. Şimdi buradan ne olur? Ee, kaç kalır buradan? altmış üç. altmış üç bölü yetmiş iki sayısı. Bunu da sadeleştirirsek, dokuza sadeleştirirsek ne olur? yedi bölü sekiz mi olur? Cevabımız yedi bölü sekiz Denizli. onuncu soruyla devam ediyorum arkadaşlar. A, B, C'de birbirinden farklı gerçel sayılar olduğuna göre e, işlemi aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Şimdi A artı B eşittir C olduğuna göre A, B ve D'nin çarpımında sıfır olmuş. Demek ki bu durumda A, B, C, D durumlarından herhangi birisi sıfır olma durumu vardır. Sıfıra eşit olabilir. Ben buradan A'nın sıfır olduğunu kabul edersem A sıfır ise buradan B eşittir C oluyor ki birbirinden farklı durumu olmadı. Ya da ben B'ye sıfır dersem A eşittir C oldu ki yine birbirinden farklı durum olmadı. Çünkü bize demiş ki birbirinden farklı gerçel sayılar. Demek ki A ve B sıfır değil. A ve B'nin sıfır olmadığı kesinleşti. A şıkkı, B şıkkı gitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar A sıfır değil, B sıfır değilse o zaman D kesinlikle her zaman sıfır olma durumu var ki A, B ile çarpılmış ve sonuç sıfır olmuş. Demek ki D'miz her zaman sıfır olacaktır. Cevabımız D, cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. on birinci soru. P ve Q asal sayıların arasındaki fark dört ise P ve Q ikilisine ne diyormuşuz arkadaşlar? Kuzen asal sayı çifti diyormuşuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir kuzen asal çifti toplamı olamaz diyor. Bakalım. on sayısı üç ve yedi sayıları, asal sayıları arasındaki fark arkadaşlar dörttür. Toplamı ondur. Kuzen asal sayısı olabilir. on sekize bakalım. yedi ile on bir asal sayıları arasındaki farkın dört olduğunu görüyorum. Toplamı da on sekize eşittir. Aynı şekilde on üç ve on yedi asal sayıların toplamı da otuzu verecek. Farkı da dördü verecektir. Kuzen asal sayılardır. Bunlara tik atalım gitsin. kırk iki asal sayısı on dokuz ile yirmi üç olduğunu söyleyebiliriz. Aradaki fark da dörttür. Ama D şıkkındaki otuz sekiz sayısını herhangi iki kuzen asal sayı şeklinde yazamıyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. on ikinci soru ve son soruyla devam ediyorum arkadaşlar. P bir asal sayı olmak üzere P artı iki sayısı asal oluyorsa veya P artı iki sayısı iki asal sayının çarpımı biçiminde yazılabiliyor ise P'ye bir Çin asal sayısı diyormuşuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir Çin asal sayısı değildir? Çin'i ben okuyorum arkadaşlar. Çen'dir yani normalde. Şimdi yirmi üç sayısına iki eklediğimde yirmi beş sayısı olur ki beş çarpı beş asal iki asal çarpımı şeklinde yazılabilir. yirmi dokuz sayısına iki eklesem otuz bir asal sayısı oluyor ki zaten şartı sağlamış oldu. otuz bire iki eklesem otuz üç oluyor. üç ile on birin çarpımı şeklinde yazılabilir. yirmi, otuz yediye iki eklesem otuz dokuz olur. üç ile on üçün çarpımı şeklinde yazılabilir. kırk üçe iki eklesem kırk beş olur. kırk beş sayısı herhangi iki sayının asal sayının çarpımı şeklinde yazılamadığından dolayı cevabımız E şıkkıdır. Kendinize iyi bakın. Yine beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı arkadaşımıza tavsiye etmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın.